Arkadaşlar <clears throat> bu video hani bir duyuru videosu, o yüzden böyle facecam yapamıyorum. Minderde tutuyorum. Ben şimdi köye geldiğim için uzun bir süre video gelemeyecek. Bir iki hafta, 1,5 hafta falan. Ama elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Yani yapmaya çalışacağım video. Ama uzun bir süre video atamayabilirim. Bu video kısa oldu biliyorum. Sadece bir duyuru videosuydu. Bir de Brawl Stars'ta çekiliş bir hesap var. Çekiliş yapacağım onu. 30 aboneye özel yap, pardon. 40 aboneye özel yapacağım. Tabii o zamana kadar kasmaya çalışacağım. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.